Adnancı fuhuş ve şantaj mafyası FETÖ'nün kumpas kurmak için kullandığı teknisyen ekibidir. Adnancılar FETÖ'ye teknik destek sağlardı. Yani kurbanları izlemeye, dinlemeye, sesli ve görüntülü kaydetmeye, haklarında çakma kanıt üretmeye hizmet ederlerdi. Bu hizmetin karşılığında da FETÖ'cü savcı ve yargıçlar zaman zaman dürüst emniyetçilerin eline düşen Adnan Oktar'la bendelerini kollar, haklarında hasbelkader çıkan mahkumiyet kararlarını Yargıtay'daki FETÖ yapılanması bozar, bazı davaları da zaman aşımına uğratıp çeteyi kurtarırlardı.
Adnan Oktar'ın Mafyasıyla Bir Hukukum Var. Mine Kırıkkanat. Mine Kırıkkanat'ın ilkeli ve korkusuz gazetecilik serüvenindeki en önemli mücadelelerinden birini FETÖ'nün teknisyen ekibidir dediği Adnancılarla yıllar boyunca yürüttüğü mücadeleyi, söylediklerinin doğruluğunun nasıl ispatlandığını Adnan'ın Tek Taşı'nda okuyacaksınız.
Size bu satırları kötülük ne kadar büyük, ne kadar kalabalık, ne kadar örgütlü olursa olsun korkmadan karşısına dikilirseniz sizin yanınıza da iyiler dizilir ve iyiler bir araya geldiğinde çok daha büyük bir güçtür demek için yazdım.
Kırmızı Kedi Yayınları'ndan çıkan Adnan'ın Tek Taşı, kitap evlerinde ve internet mağazalarında.